Her geçen gün iş yerlerimizde keyfi uygulamalar, ayrımcılık, kadrolaşma artarak devam etmektedir. Cumhurbaşkanı ile hükümetin ekonomi yönetimi arasındaki faiz enflasyon paradoksunda doların önlenemeyen yükselişi faizleri yükseltmiş, enflasyon hedef yıllık %5,5 iken Şubat ayı itibariyle %7,55'e varmış bulunmaktadır. Gündüz demeden tatil günleri dahil meteorolojik olayları ve iklim sürekli izleyerek yorumlamak ve ilgililere neticeleri paylaşmak, tüm sektörler ve vatandaşlar için can ve mal güvenliğini, hayat kalitesini arttırıcı nitelikli kesintisiz. Meteoroloji emekçileri olarak meteoroloji emekçilerinin hakkı olan havacılık tazminatının bir an önce ödenmeye başlanmasını, meteoroloji emekçilerinin fazla mesai ve nöbet adı altında çalıştırılmalarının karşılığı fazla mesai olarak ödenmeye başlanmasını, kaldırılan arazi tazminatının tekrar ödenmesini, vardiyalı çalışmalarda çalışanların mesai saatlerinin düzenlenmesini, bayramlarda ve resmi tatillerde farklı olarak nöbet ücretinin ödenmesini, radyasyonda rasatı yapan personele iş güçlüğü zammı ödenmesini, vardiyalı çalışan personele yıpranma payı verilmesini, döner sermaye gelirlerinden, reklam gelirlerinden personele pay aktarılmasını, servis ve yemek taleplerinin karşılanmasını, her türlü ek ödemenin emekli aylığına esas kazanca eklenmesini talep ediyoruz. Biz ve meteorolojik hizmetler sunarken emeğinin karşılığını alamamaktadırlar.